Herkese merhaba. Şimdi size Nisan ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Ee, videoyu böyle çok uzatmadan anlatmaya çalışacağım. Çünkü gördüğünüz gibi sesim çok kötü. Hastayım ve bilmiyorum yani salgın mı bir şey mi var, geçmiyor bir türlü. Sesim böyle kaldı ama videoyu da daha fazla ertelemek istemedim. Ee, şimdi ilk kitapla başlayayım. İlk kitap Alef Yayınlarından çıkan Roza Hakmen'in çevirdiği Tim Parks'ın Kader isimli romanı. Ben daha önce Tim Parks'ın Ben Buradan Okuyorum diye edebiyat denemelerini okumuştum. Hiç kendisinin kurgu bir eserini okumadım. Bu ilk oldu ve gerçekten çok beğendim. Burada kitabın arka kapağında da yazdığı için spoiler olmayacağı için söylüyorum. Bir çifti okuyoruz, bir karı koca ve oğullarının intihar ettiğini öğreniyorlar ve oğullarının cenazesine doğru gidiyorlar. Adam da bir yazar. Ve adamın bir yandan da kendi yazmış olduğu bir eser var. Adam bu esere yıllarca çalışıyor ve İtalya'nın eski bir devlet başkanı, adı mafyayla böyle anılan bir devlet başkanıyla bir röportaj yapacak. Bu da eserinin bitişi olacak yani. Ama tam o sırada işte oğlunun intiharını öğreniyor. Bir yandan böyle adamın kendi eseriyle, bir yandan oğlunun intiharıyla, bir yandan e, kitabın her yerine yayılan da karısıyla arasındaki ilişkinin detaylarını okuyoruz. Bir de şey kısmı aslında ilginç. Bu çift çocuğu olmuyor diye bir evlat ediniyorlar. Bir kızları var öncesinde ve sonradan kadın hamile kalıyor ve oğlu oluyor. İşte bu iki çocuk arasındaki farkı ve kadının o iki çocuğa yaklaşımını da görmüş oluyoruz. Yani böyle benim bayağı beğendiğim bir kitap oldu. Tim Parks daha önce okumadıysanız bence böyle romanıyla da başlayabilirsiniz. Gerçekten bayağı kaliteli yani bir kitaptı. Okurken böyle biraz geç kaldığımda hissettim açıkçası. O yüzden bunu tavsiye etmiş olayım. Diğer kitap yine bir roman, bir Ferrante'nin romanı. Yetişkinlerin Yalan Hayatı. Ben Elena Ferrante'yi çok seviyorum gerçekten. Ne okusam bayılıyorum. Bu kitabı da çok sevdim. Böyle bir karanlık kız etkisi yapmadı ama yine de böyle gayet keyifle okudum. Bu kitapta da e, büyüme çağında bir genç kızın kendi hayatını, ailesini, halasını, arkadaşlıklarını anlattığı aslında böyle bir büyüme hikayesi gibi bir hikaye. Ama tabii bunun altında da işte etrafındaki yetişkinlerin aslında ne kadar sorunlu ve ne kadar o çocukken gördüğünden farklı, ne kadar kusurlu, ne kadar farklı şekilde kendini yansıtan insanlar olduğunu da fark etmesini anlatıyor. Yani severek okudum ben. Netflix'te de bir dizisi var. Dizisine de başladım. Dördüncü bölüme falan geldim. Güzel yani kitapla zaten birebir örtüşen bir dizi yapmışlar. Onu da keyifle izliyorum. Diğer şöyle üç kitap var. Bunlar Y K Y'den çıkan kitaplar. Elizabeth Bremi ve Esther Billion Spagnol diye okunuyordur diye umut ediyorum. Anne Hakları Bildirgesi.
Baba Hakları Bildirgesi ve Erkek Çocuk Hakları Bildirgesi. Ee, bunun kız çocuk hakları da var. Ben aldığım sıra stokta yoktu. Onu da bulursanız almanızı tavsiye ediyorum. Bilmiyorum biliyor musunuz ama bu kitaplar e, uzun bir süre yasaklıydı Türkiye'de. E, muzur neşriyat olarak nitelendirilmişti. O yüzden bir süre satılmadı. Sırf bu sebeple bile alıp okuyabileceğiniz eserler gerçekten e, kefilim yani üçüne de. Kitap aslında kitapların hepsi anne hakları, baba hakları, erkek çocuk hakları da toplumsal cinsiyetin bize dayattığı, işte anne şunu yapmaz, baba bunu yapmaz, işte erkek çocuk şunu yapmaz falan şeylerini reddeden kitaplar. Ve bunu gerçekten böyle çok başarılı bir şekilde yapıyor. İçindeki çizimleri çok çok güzel. Ee, kitabın yasaklanmasına sebep olan olduğunu düşündüğüm şöyle bir sayfa var. Çizimleri de böyle göstermiş olayım. Ee, işte madde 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 bir falan diye gidiyor. Madde on beş. İstedikleri kişiyi sevme hakkı vardır. Kız ya da erkek ya da her ikisinde diyor. Yani tahmin edilmesi çok güç değil. Muhtemelen bundan rahatsız olunarak e, kitaplar yasaklandı. Ama şu an bulunabiliyor. Yani ben buldum internette. Gerçekten ebeveyn olan olmayan herkese tavsiye edeyim. Çok tatlı, içerikleri çok güzel, çizimleri çok güzel bir seri. Bu üçünü okudum aynı zamanda. Evet. Diğer kitap Araf'tadan sonra bir George Sanderson okumak istiyordum. Filin dehşet verici kısa saltanatını okumak istedim. Arkasında Sanderson'dan modern bir hayvan çiftliği hikayesi diyor. Aslında gerçekten öyle biraz, yani bayağı benziyor. Küçük bir ülke var ee, ve bu ülkede çeşitli yaratıklar yaşıyor ve böyle bu e, yaratıkların başında bir aslında tiran var yani. Yani klasik aslında böyle bir tiranla yönetilen ülkelerin davranış şekilleri. İşte mesela bu varlıkların bazılarının beyni düşüyor ve beyni düştükten sonra bu varlıkların daha böyle milliyetçi karakterlere büründüklerini, daha böyle biraz daha e, faşist e, söylemler e, ürettiklerini falan görüyoruz. Yani aslında güzel bir hiciv yazmış Sanderson. Okurken de böyle komik, eğlenceli bir kitap. E, tabii ki Araf'ta değil. Galiba Sanderson okurken artık şunu e, kabul edeceğim. İlk okuduğum kitabı Araf'ta olduğu için yani muhtemelen şaheserini okudum. Ee, ve diğer okuduğum her şey belki onun hep böyle altında kalacak. Ama gayet keyifli okunan, böyle zaten ince, güzel bir kitap oldu. Yalnız tabii Sanderson'ın asıl e, meşhur alanı öykü. Ben daha hiç öykülerini okumadım. İki tane böyle romanını okumuş oldum. Bakalım öykülerini de okumak istiyorum.
Diğer kitap zaten Instagram'da da çok fazla bahsettim. Pegasus'tan çıkan Ateş İlyas Başsoy'un A K P Neden Kazanır, C H P Neden Kaybeder isimli kitabı. Ee, bu kitap meşhur Antalya seçimlerini konu alan bir kitap. İşte yirmi dokuz Mart iki bin dokuzda işte yıllardır Antalya'da seçilen ve aslında seçilmesi kesin gözüyle bakılan AK Parti adayının karşısında çok da kimsenin bilmediği ve seçilmesi neredeyse imkansız gibi görülen C H P'den bir aday geliyor. Ve Ateş İlyas Başsoy da bu seçim kampanyasını yönetmeye aslında tam olarak gönüllü oluyor. İşte bu, bu kampanyayı bana verin ve bu adayı kazandırayım diyor. Ee, ve kampanya ona veriliyor. Ve sonrasında da bu adayı gerçekten kazandırıyor. Ee, hatta işte o dönem Recep Tayyip Erdoğan da ekrana çıkıp Antalya seçimi için bu çok çok anormal bir durum. Nasıl böyle bir sonuç alındığını anlayamadı. Kendisi de şok oluyor. Yani tüm ülkede şokla karşılanıyor. Zaten şöyle kitabın arkadaki ilk şeyi. AK Parti C H P'ye sadece bir kez yenildi. Ben o kampanyayı yapan kişiyim diyor. Ve aslında niye bu kampanya kazandı? Ee, insanların görmediği neyi gördü? İşte genel olarak kitap zaten şey üzerinden gidiyor. Türkiye'deki siyasetsiz seçmen, yani böyle siyasetsiz deyince de böyle apolitik seçmen gibi oluyor ama apolitik değil de o dönemin belli normlarına oy veren seçmen ve bunun Türkiye'de büyük bir kesim olduğunu düşünüyor yazar ve biraz onlar üzerinden bir siyaset yapıyor. İçinde böyle o dönemin reklam kampanyaları var, işte grafikler var. Yani ben çok keyifle okudum ve gerçekten böyle işte siyasete, siyasi söyleme meraklıysanız kesinlikle severek okuyacağınızı düşünüyorum. Ben şu an bunun ikinci kitabındayım. Yani bundan sonra çıkan kitap. Seveceksen Radikal Sev diye bir kitap. Onda da işte C H P niye kazandı, AK Parti niye kaybetti? İşte bu biraz daha e, yakın dönemdeki seçimleri ele alarak konuştuğu bir kitap. O da çok güzel gidiyor. Bu da çok keyifliydi. Böyle bunu da önermiş olayım. Ve son kitap, gerçekten sesim de bitiyor galiba artık. Can Yayınları'ndan çıkan Annie Ernaux'un Babamın Yeri. Bu kitap uzun süredir elimdeydi. Ve böyle alıp alıp ne zaman okuyacağım bilmediğim bir kitaptı. Gerçekten Ernaux ile aramda bir gönül bağı var. Bunu hissediyorum. Bazı cümlelerini böyle ben yazmışım gibi hissediyorum yani. Ee, burada da Annie Ernaux babasının kaybından sonra, babasını kaybettikten sonra aslında onunla ilgili düşüncelerini, aslında ona yazdığı böyle bir anma gibi bir şey. Ama tabii bu Ernaux'un anması ve babasının böyle işte babasının toplumsal konumunu, onun böyle işte işçilikten memurluğa geçişini ve o sıradaki kendi konumuyla babasının konumunu falan, bunları böyle çok güzel irdeleyen bir kitap. Aynı zamanda tabii ki de duygusal e, yükü de böyle ağır bir kitap. E, Ben çok seviyorum zaten Ernaux'u. Yine yazda okuyorum. Bu da sevenlerine böyle tavsiye edeceğim bir kitap olsun. Evet, benim Nisan okumalarım bu şekildeydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Siz neler okudunuz? Lütfen aşağıda bana yazın. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi okumalar.